Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere su deposu değişimini göstereceğim. Şimdi söküm işlemlerine geçeceğiz arkadaşlar hızlı bir şekilde. O yüzden videoyu hemen başlatalım. Bu şekilde destekleyerek hortumu çekersiniz. Hortumlar pompadan çıkacaktır. Burada bir bağlantı yatağı mevcut. Şuradan gırtlağı deponun ağzından çıkartmak için geri çekiyorsunuz ve gırtlağı kurtarıyorsunuz. Evet, ve görmüş olduğunuz gibi depo bu şekilde aşağıya kadar alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarıya kaldırayım ben onu. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bağlantıları da bu şekilde söküyoruz. Böyle bir tıkaç koyduk. Cam çıkışı bu arkadaşlar. Bu cama giden çıkış. Megan 2 su deposu arkadaşlar ve çift çıkışlı pompası. Aynı zamanda far fıskiye memesi pompası. İki tane pompa mevcut arkadaşlar bu pakette. Dinamik paket bu araç. Far yıkama özelliği de mevcut. Şimdi biz bu depomuzu bir güzel yıkayıp paklayıp temizleyeceğiz arkadaşlar. Sonra tekrar gelip işlemimize devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar önce arka taraftaki soketi ve hortumları takacağız. Arkaların bağlantısı hazır. Bunları buradan verdik böyle. Evet. Bu şekilde gırtlağı da takmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi yukarıdan sularını vereceğim arkadaşlar. Eğer sizler de su deposu ile ilgili işte ne bileyim su fıskiye pompaları, motorları ile ilgili sıkıntınız olursa videomu izleyerek sizler de işinizi kolay etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, videomu izleyip bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.